PetChef Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Ben Şef Rafet İnce. PetChef Mutfağı'nda bugün ne var derseniz tariflerde hem ekonomik hem pratik, aynı zamanda şöyle bir problemle karşılaşıyoruz genellikle. Kuru mamanın safrada bırakmış olduğu inanılmaz böyle bakteriler var. O bakteri de neyi tetikliyor? Reflü, gastrit, ülseri tetikliyor. Kusma, safra kesesi kusması veya beyaz köpüğü ortadan kaldırmak için Rafet Şef çok güzel bir tarifle geldi. Ne yapıyoruz? Yeşil yağ yapıyoruz. Malzemeler: 10 dal taze maydanoz, 10 dal taze ıspanak, 20 dal taze nane. Ancak bu mint nanesi olmak zorunda. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, 1 su bardağı da ayçiçek yağı. Hadi başlayalım tarife. Artı 4 dolapta 7 gün boyunca bu güzel yeşil yağı saklayabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.